Sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenler, yirmi iki bin abone, yirmi iki bin aboneyi de geçtik. yirmi iki bin beş yüz aboneye geldik. Bütün abonelerime, bütün bu kanalı izleyen dostlarıma çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bugün Sakarya'ya gidiyorum. Arkadaşımın yanına. Ay. Şehir içinde ben en fazla sanıyorum dört yüz kilometre mi yapabildim? Ne yaptım? Aldığımdan beri üç yüz yetmiş kilometre yapabildim. Onun haricinde başka bir kilometre yapamadım. O yüzden biraz uzun yol şart.
Pick up my body, join the floor.
Evet arkadaşlar, herkese yeniden merhabalar. Fatih, daha önce görmüş müydün bu kadar yakında? Ya bu, evet.
Baksana film karakteri gibi. Baksana şu kırmızı büllüklere falan.
Hmm, saldırabilir usta. Baksana bakışa.
<laughs>
Allah belanı vermeye, nasıl bir şey o? Tamam, gidiyoruz. Sıkıntı yapma hadi. Bir daha yap o sesi. Motora güzel diyorsun yani ha?
Kankacım efsane olmuş.
Yani Triumph'la değiştirmeyelim mi diyorsun?
Ya saçmalama oğlum ya. Satabileceğim bir şey de değil. Bana bir daha güzel geldi nedense ya seramikten sonra.
Ya seramik tabi fark ettirdi. Seramik fark ettirdi. Güzel bir yerde yaptırdık seramiği. İlk başta baktığın zaman böyle aman aman reis ne yaptın ya? Allah.
Yani hiç inme. Burada motorlara hakim ol.
İnmeyeyim mi?
Bunlar biraz motoru düşürebilir.
Tamam.
Ben bir tane dürüm alıp geliyorum.
Tamam kanka. Bir tane mi alıyorsun? Bana yok mu? Şu anda Sakarya Üniversitesi'nde miyiz? Evet. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Bakalım Sakarya Üniversitesi'nin içine de girdik yani. Normalde giriş yok ama Fatih buranın tam bir şeyi olmuş yani. Bir şekilde üniversiteye soktu bizi.
Şimdi böyle güzel manzaralar falan filan izleyeceğiz. Bakalım nasıl bir şeyler. Ben de ben de ilk defa sizle birlikte izleyeceğim yani. Ona göre ben de o manzaralar. Bakalım nerelere getirecek bizi. Aşağısı deniz mi, ben mi yanlış görüyorum? Yok abi. Aa, hakikaten deniz. Göl. Aşağısı göl. Sapanca Gölü. Ama üniversite ne kadar büyük görüyor musunuz? Bak. Vitesi niye boşa atıyorum ben? Düşüyor botu boşa. Bir anda bir buçuk saatte bambaşka bir yere geliyorsun. İstanbul'daydık. Şimdi nasıl bir yere geldik? Bak bak bak. Bunların hepsini sizler için çekiyorum. Fazla konuşmayacağım. Ondan sonra laf söylüyorsunuz. Burası mıymış? Burası Kenan Sofuoğlu'nun eviymiş. Güzel bir yer, bakar mısın eve? Yani harika. Oralar çok iyi. Şuralara bak, süper ya. Şu manzaraya bakar mısın? Daha önce buralarda anıları olup izleyen arkadaşlar varsa iş geçirebilirler ama bir like, <laughs> bir beğeni hor görmesinler. Yani arkadaşlar Sakarya turu, hızlı bir Sakarya turu yapıyoruz. Manzara mükemmel yalnız. Kendimi şu anda çok iyi hissediyorum. Bir de yemek yediğim zaman daha da iyi olacağım. Oo, bizi muhteşem bir yere indiriyorsun Fatih. Gerçekten bizi mükemmel bir yere indiriyorsun. Fatih, mükemmel bir yer.
Beğendin mi? Nasıl Sakarya?
Müthiş. Çok beğendim baba. Daha önce geldim mi G V'ye geldim. Nankör beni buralara getirmemişti. Hadi bismillah. Ee, şu anda Sapanca Gölü'nün kenarından geçiyoruz. Gördüğünüz gibi Justinasus Köprüsü. Fatih şu anda bizi güzel bir yere götürüyor. Bakalım. Dürümlerimizi orada yiyeceğiz hesabı. Sağ sinyalimizi biz de verelim. Bakalım nereye gidiyoruz. Aa, Serdivan Park sosyal tesislerine getirdi bizi. Fatih biliyorsun bu işi. Allah arkadaşlar güzel bir yere geldik ya galiba. Ne diyorsunuz? Fena bir yere getirdi bizi Fatih Bey. Fatih Bey.
Fatih Bey ile Sakarya turu, Sakarya gezmeleri, manzara nasıl? Of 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 of. Of ya. Abi çok iyi değil mi ya? Aşağı kadar inebilirsek çok güzel olabilir. Merakla bekliyorum ama inemeyeceğiz galiba. Evet, aşağı kadar inemiyoruz. Motoru burada bırakacağız. Eyvah. Arkadaşlar bu Sakarya'daki ortamlar da bayağı iyiymiş yalnız. Ben bilmiyordum böyle bir şey olduğunu. Gece hayatı falan çok başarılı. Baksanıza mekanlar falan filan. Yani burası üniversite açıkken aman daha iyidir bence. Şu an bile şu an şu an bile iyi yani. Başarılı, bakar mısınız yani? Nasıl ortamlar çok iyi. Egzoz niye yok be abi? Allah. Ben de çarpacağım şimdi bak hangi tarafı. <laughs> Aman yanlıyor. Ya güzel yani, anlatabiliyor muyum? Bu Sakarya'ya ilk defa geldim. Öyle tekrardan öğrencilik hayatıma dönebilseydim hani bir üniversitede burada okurdum yani. Ne yalan söyleyeyim. Bir dört sene daha burada okurduk. Ama üniversite bittiği için, kurtulduğum için ben vallahi çok mutluyum. Bir daha da istediğin ortama sok yani, okumam yani. Virginia Üniversitesi'ne de olsa oraya da gitmem. Fatih'in egzoza bakar mısınız beyler? Harbi diyorum, doğalgaz borusu. Soba borusu be. Doğalgaz borusu da değil. <laughs> Buraya mı alayım? Şurada olsun, kapasın. Ya bence burada bir şey olmaz be. Ne diyorsun? Manzarayı çekeyim birazcık da şöyle.
Deftin'le Enduro macera.
Evet, C B F bin'le Enduro macerası. M T dokuza da bir şey olmazsa çok iyi.
<laughs> Olmaz.
Manzarayı çekeyim birazcık da şöyle. Sakarya manzarası mı Fatih?
Aynen öyle.